Gülşah neredesin? Gel yardım et.
Sultanım, prenses kayıp.
Nasıl kayıp?
Odasında yok. Eşyaları toplanmış. Çıktığını gören duyan olmamış.
Nasıl olur? Kuş olup uçmadı ya. Bir yerdedir.
Sultanım, dün gece Nigar'la Gülağa'yı çamaşırhanenin önünde gördüm. Şüpheli bir halleri vardı. Ne yapacağız, bu beladan nasıl kurtulacağız diye konuşuyorlardı. Bence kesin prensese bir şey yaptılar. Belki de çamaşırhaneye kapattılar.
Demek öyle. Gel benimle.
Ortalık ayağa kalktı, siz uyuyorsunuz.
Hayırdır Daye Hatun? Ne oldu? Biz her gün bu vakit kalkıyoruz.
Doğru vallahi. Ne oldu ki?
Prenses kayboldu.
Ah.
Eğlenme bizimle Daye Hatun. Ne kaybolması? Olur mu hiç?
Daye Hatun. Ne anlatıyor bunlar? Ne yalanlar söylüyorlar? Suçlarını inkar mı ediyorlar? Gülşah görmüş bunları. Çamaşırhanenin önündelermiş gecenin bir vakti. Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız bu beladan diye konuşuyorlarmış.
Ne yapıyordunuz orada?
Prensesi oraya kapattılar belli ki.
Cevap versenize.
Vallahi öyle bir şey yok Daye Hatun. Gece rahatsız oldum. Çok terlemişim. Çarşafımı değiştirmeye gittim. Gül Ağa da su içmek için kalkmış. Görünce yardım etti. Sonra sohbet ettik biraz. Neler uyduruyorsun sen Gülşah?
Ne uydurması? Gözlerimle gördüm Daye Hatun.
Vallahi biz bir şey yapmadık.
Şimdi anlarız. Daye Hatun çamaşırhanenin kapısını açtır. Siz de geliyorsunuz.
Ben anahtar bulayım.
Gitme. Kır şu kapıyı.
Daye Hatun.
Sana ne diyorsam onu yap.
Sen dur. Nereye sakladınız onu? Prenses nerede?
Görmedik sultanım. Bakın yok.
Vallahi bizim alakamız yok sultanım.
Siz kimi kandırıyorsunuz? Hürrem emir verdi, siz de yok ettiniz değil mi?
Nerede şu prenses?
Ne oldu Nilüfer? Bir şey öğrendin mi? Mahidevran.
Ne haber getirecekti sana Nilüfer? Yoksa prensesle mi alakalı?
Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Ne diyorsun sen?
Haberin yok mu? Prenses gitmiş. Hiçbir yerde bulamıyorlarmış.
Hı? Nasıl? Nereye gitmiş?
Bunu ancak sen bilebilirsin. Bir de sadık bendelerin.
Ne diyorsun sen?
Adım kadar eminim. Ona bir şey yaptınız. Belki de öldürdünüz zavallıyı.
Yok böyle bir şey. Hayal kurma boş yere.
Sana söylemiştim. Çok büyük bir hata yapacaksın diye. Al işte.
Başım büyük belada.
Saçmalama. Ben hata falan yapmadım. Çık dışarı.